MasterChef All Star Altın Kupa için Acun Ilıcalı'nın o büyük sürprizi ne? Herkesi heyecanlandıran o sürpriz. MasterChef'te yıllardır beklenen kan sonunda geldi. Bakın Acun Ilıcalı nasıl bir sürpriz yapmış. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen MasterChef All Star Altın Kupa'da hangi yarışmacıyı destekliyorsun? Sence kim şampiyon olmayı hak ediyor? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi uzun süredir süregelen bir durum var. O da sürekli olarak aynı şeflerin yorum yapması ve bazı açıkçası MasterChef severlerin iddialarına göre de taraf tutması. Bu yüzden son zamanlarda şeflere çok büyük bir baskı vardı. Ve hatta yapım tarafından sızdırılan haberlere göre bildiğimize göre bazı şefler ayrılmak istiyor lakin yapımdaki arkadaşlar biraz böyle ikna yöntemiyle yalvar yakar onları tutuyordu. İşte MasterChef'e gelecek olan yeni kan konuk bir, daha doğrusu sürpriz bir şef. Ve bu şef duruma göre kalıcı olacak. MasterChef'te artık üç şef değil tam dört şef izleyeceğiz. Bunun haberini zaten Acun Ilıcalı sosyal medyada vermişti. Dördüncü bir şef getireceğim. Dünyanın en ünlü şeflerinden. Hepiniz de şok olacaksınız. MasterChef asıl artık şimdi başlıyor diyerek paylaşımlarda yapmıştı. Hatta bazı şefler ayrılmakta o kadar ısrarcı olmuş ki özellikle Somer Şef. Sırf bu yüzden yeni bir şef gelecek. Eğer insanlar tarafından tutulur ve sevilirse bence Somer Şef oradan ayrılacaktır. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence Somer Şef kalmalı mı? Yeni gelecek şef sence bir yarışmaya hareket katabilir mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.